Çakar devre videolarımızı izleyen Ali Bey'in önerisi doğrultusunda birkaç ledlik daha basit, kararlı bir devre örneğini konu alalım. Kullandığımız malzemeler beş yüz elli beş entegresi, üç adet direnç, kırk yedi mikrofaradlık kondansatör, iki diyot, iki adet led. Güç kaynağımız ise üç adet bir buçuk voltluk pil. Örnek devremiz dört buçuk volt ile çalışıyor. Besleme voltajını değiştirirsek o zaman yüz elli ohmluk R bir direnç değerini de değiştirmek gerekebilir. Devrede tek kondansatör var ve değerini arttırırsak daha yavaş, azaltırsak daha hızlı yanıp sönme değerleri elde etmek mümkün. Devremizi şemaya uygun olarak deney tahtamız üzerine yerleştirelim ve testimize başlayalım.
Uno, dos, tres, cuatro.
You gotta take this higher. Take this higher.